Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün rehber tarzı bir e, şey çekeceğiz. Bandicam'da nasıl video kayıt yapılır? Bandicam'ın indirme linkini aşağıda bulabilirsiniz açıklama kısmında. Şimdi öncelikle Yusuf da var yanında. Merhaba Yusuf.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, şimdi öncelikle genel kısmına gelin. Gelişmiş ayarlarına gelin. Buradan video kayıt ayarlarından ses kaydı yap deyin. Ee, eğer ses kaydı şunu eğer e, yani ses kaydı yapıp editlemek istiyorsanız bunu kaldırın. Sadece sadece şuna basın. Evet. Arkadaşınızın da sesini duymasını istiyorsanız buradan Windows yedi artık hangisi ise Windows yedi ya da hangisi ise Wasabi seçin. Buradan da mikrofonunuzu seçin. Webcam ekleyin videoya ya da eğer ekleyebilirsiniz ya da yoksa ekleyemezsiniz. Video logo ekleyin. Ben eklemiyorum. E, fare efektleri var arkadaşlar burada. E, burada fare efektleri sağ sol efektleri var. Burada burada bir şey yok. Şimdi format ayarlarına geçelim videoların. M P dört yapın ama e, A V I ile de ilgili bir bilgi daha var. Yusuf söyle o bilgiyi.
Arkadaşlar M P dört e, A V I'den daha düşük şey yedi yüz yirmi p falan yapıyor. Atıyorum A V I bin seksen, bin seksen p iken e, M P dört yedi yüz yirmi p'ye kadar çıkabiliyor. Biliyor.
Evet, öyle arkadaşlar.
E, İnterneti hızlı olanlar A V I'yi kullanabilir ama isteyenler M P dördü kullanabilir. A V I'nin e, internet hızlı olanlar A V I'nin kullanmasını tavsiye nedeni e, A V I yüksek boyutta video çekiyor.
Evet.
E, ama internet yavaş olanlar da M P dördü kullanırsa her gün video yetiştirebilir.
Evet. Arkadaşlar video bölümünde ise tam boyut seçin arkadaşlar. E, F P S altmış ya da kırk ya da hangisini seçiyorsanız doksan olsun kalite. A E aç bit hızı yüz doksan iki, stereo dört kırk sekiz bin olacak bu da. Kaydı otomatik tamamlama ayarına geçelim. Bu oto kayıt yok diyeceksiniz. Tamam diyeceksiniz. Tamam. Videoya geleceksiniz. Buradan videoyu kaydet durdur kısa yolu. Burada da duraklat kısa yolu var. Ayarlardan da yine aynı ayarlar var burada. Görüntü görüntüde e, görüntü yani screenshot yakalamak istiyorsanız F on bir ile buradan ayarlayabilirsiniz. Çıktı da nerede e, videoların çıkacağını gösterir. Mesela şuraya tıklarsanız videoların nerede olduğunu gösterir. Bilgi de burada işe değil. Bu kadardır arkadaşlar Bandicam'ın kullanılması. Ee, aşağıya linkini atacağım ve Yusuf da görüşürüz desin. Öyle kapatalım.
Görüşürüz beyler.
Ee, abone olun ve like atın.